Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, balon şişirme challenge yapacağız ve daha farklı challenge'lar da yapacağız. E, balon şişirme challenge iki turdan oluşacak. İlk tur bu balonları, lastikli balonları. Diğer turda emojili balonları şişireceğiz. E, babam bağlayacak balonları. O zaman üç dediğimde başlayalım. bir, iki, üç.
İki.
Aa, Ece patladı.
Patladı. Evet.
Bekliyorsun sen, tamam mı? Ece seninkisi şey çıktı ya. Tüh.
<laughs> Ya, korkuyorum. Baba ben şişirdim sayılır mı?
Tamam. Sayılır bence.
Tamam. Ben
Benimki de böyle.
Daha fazla şişirseniz Ece'ninkisi gibi patlayabilir.
Neden benimki değişik çıktı?
ben birinci.
Seninkisi armut.
O zaman ben birinci.
Bence ben birinciyim.
Bence Ece birinci, evet.
Bence de.
Ece e, şişirdi. Hatta o kadar çok şişti ki patladı bile yani.
Öyle mi oldu?
Evet.
Evet.
Yani o zaman.
Tamam. Ece, bir, Ece birinci, Nil ile Furkan da ikinci.
Bağlayalım sonra oynarız ya.
İkisi berabere.
Şimdi bağlayalım.
Evet. Bunları koyalım şimdi bağlamayalım ya. Sonra bağlarız.
Tamam.
Sen bırak onu. Dur dur.
Aa, ne
Ya.
Bu da patladı.
yaptınız?
Alacaktım patladı.
Furkan ikinci, ablam sonuncu.
Benimki patlamadı bir tek. Çok bravo bana.
Evet.
Nil.
Patlatma yarışması gibi bir şey oldu bu.
Aa, kırmızı da patlamış.
Evet.
Ece'ninkisi o da.
Ece.
Çok iyi olmuş.
Patlatma yarışması yapacağız sonra. Bunları patlatmayın çünkü patlatma yarışması da yapacağız.
Bunlar ne kadar şişecek acaba?
Lütfen bunları patlatmayın ne olursa. Bir, iki, üç.
Ece ne oldu? <laughs> Üzerinde emoji mi var bunların?
Tamamdır.
Ne var, emojileri gösterin. Hepsi aynı mı?
Ha, benimki daha büyük.
Emo e ama emojileri göremiyoruz.
Yani o zaman Furkan birinci. Emojiler benimki öpücüklü emoji.
Şekilleri tam düzgün böyle kafa gibi göster bakalım. Emojileri göster. Ha, Nil'inkisi öpücük.
Öpücüklü.
Furkan'ınkisi korsan.
Korsanlı. Ece'ninkisi de öpücüklü.
Ece'ninkisi öpücük ama Ece senin daha biraz...
Furkan birinci oldu.
Ağzandı.
Daha çok şişirdiği için Furkan
E...
Bağlayalım. Bunu bağlayalım
birinci oldu. Ben
Evet, Furkan birinci
ama.
ikinci, Ece üçüncü.
oldu.
Birincilerinkini bağlıyoruz.
Tamam, bağlayayım bakalım.
Ben.
Ben mi bağlayacağım?
Herkesinkini bağlayacağız.
Dur ben biraz daha şişireceğim.
Tamam. Ece Ece sen biraz vakit...
Ya da ben de biraz daha bağlayacağım.
<laughs> Her şey yolunda mı Ece?
Ece biraz zor gidiyor. Yavaş gidiyor Ece.
Anne şişireyim. Bağlar mısın?
Çok kolay
Yavaş yavaş.
Benimki de annem bağlıyor.
patlatacağım. Saniyede patlatacağım, göreceksiniz.
Tamam, şimdi bağlıyoruz hepsini.
Evet arkadaşlar, şimdi şişirdiğimiz balonları patlatmaya çalışacağız. E, patlatırken istediğimiz şekilde patlatabiliriz balonları. Ve ayrıca birinci ve ikinci olan şuradaki mavi e, lastikli ve pembe ba- mor balonu da göbek göbeğe patlatacak. Öyle bir şey de yaptık çünkü eğlenceli oluyor. O zaman üç dediğimde herkes istediği gibi patlatsın. Şöyle kenara çekelim.
Hangi şekilde olacağını siz seçeceksiniz herhalde.
Evet, biz seçeceğiz. İstediğimiz gibi patlatacağız. Bir tek göbek göbeğe patlatmak yok çünkü o en son.
Freestyle.
Bir.
Hadi bakalım.
Yani iki kişi bir balonu patlatamaz, öyle bir kural. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Oo, hadi dur, Ece de patlatsın.
Sen de patlat hadi hadi. Ben benim, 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 benim.
Hadi Ece. Hadi Ece.
Benim. Ece koltukta patlat.
Başarabilirsin Ece.
Benim, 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 benim. Yaşasın. Çok eğlenceli bir. Bir oldum. Bir oldum.
Evet.
Biri, ikisi, üçsün Ece.
Ece'de sıra.
Patlattık balonları.
Ece, Ece maalesef.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ben birinci oldum. Furkan ikinci oldu. Ece de üçüncü oldu. Patlatamadı. Ya, bence yani küçük olduğu için patlatamadı. Evet. E, şimdi Furkan'la göbek göbeği patlatacağız. Sonra da Ece ile patlatacağız. Tabii Ece'yi de patlatmak gerekiyor yani şimdi.
Evet.
O zaman üç dediğimde, ama Furkan çok sert gelme, ben yıkılırım yani.
Yapayım.
Yere yapışabilirsiniz.
Hayır hayır. Yapışabiliriz evet. Gözlüğünü koru. Bir.
Çıkart bence de.
Çıkar. Evet.
Çok sert değil ama yavaşça.
Bir, iki, üç.
Oo. Oo.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Ece ile patlatacağız balonu. Ece sen de sert gelme tabii sen.
Aa, şu balonu da patlatsak mı bari?
Tamam, sonra patlatırız onu da. Sanki bir kenara çekil, gözlüğüne de bir şey olmasın. Ece ben seni kafamda patlatırsam
Ağlama.
ağlama. O zaman ben böyle yapayım. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Siz onu patlatamazsınız.
Dikkat.
Ayaz ya.
Eyvah. Ece güçlüdür.
Ya da daha hızlı yapın.
Bir, iki, üç.
Bir,
Oo! Atladı.
Ece iyi misin?
Üz- üzerinde zıplasın Ece. Üzerinde.
Bir, iki, üç.
İki. Ah.
Bir yıl sonra.
Ece böyle patladı.
Hop, hadi popoda.
Ama şey, öne tut. Öne tut ellerini.
Tamam.
Tamam, popoda hadi.
Bir, iki. Sen de poponu
Sen de geri geri, sen de geri geri. Geri geri sen de Ece. Sen de sen de popoyla.
Sen de geri geri böyle. Bir, iki, üç.
Olmadı. En iyisi üstüne otur bence. Ece...
Bence Furkan'la Ece patlatmayı denesin.
Yo yo yo, Furkan çok sert vurabilir Ece'ye, tehlikeli. İkiniz üstüne oturun hadi aynı anda. Şuraya oturun. Yere koyun.
Yok öyle bir şey.
Üzerine oturun.
Ben...
Patlatayım istersen.
Hayır, biz Furkan'la mı patlatsak?
Hayır.
Ay Nil sen otur balonu buraya koy. Ece de senin
Ece üzerine zıplasın.
Tamam, Ece üstüme gelsin.
Tamam. Yere otur.
Aa Ece dikkatli ol.
Yere, yere, yere otursan daha iyi olur Ece.
Geri mi? Ama ama olmaz.
Yere otur ne? Yere, yerde otur.
Yere.
Ha, yere otur oraya. Heh. Evet. Ece sen de otur.
Hayır, düz otur Ece, düz.
Böyle mi?
Aha. Üzerine otur, o hop diye zıpla otur.
Yavaş.
Çok komik oldu.
Hoppa, bir daha çok hızlı otur. Oley. Çak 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 çak.
Kolum daha çok acıdı.
Bravo.
Arkadaşlar tek bir balonumuz kaldı. Şimdi üç kişi patlatmayı deneyeceğiz. Furkan burada duracak. Biz Ece'yi birlikte böyle patlatacağız. Furkan, e, Ece kafasıyla patlatır göbeğini koyarsan.
Gerçekten patlatacaksın ondan sonra.
Zıplayarak patlat o zaman sen Ece. Zıplayarak böyle.
Hayır, zıplayarak olmaz. Şöyle yapayım ben.
Tamam Ece kameranın önüne geçme.
Şöyle yapayım.
Hadi. O zaman da bana yapma. Hadi bir, iki, üç.
Öyle zor.
Evet zor.
Öyle zor bence de.
Üç kişi zor.
Bence olmaz.
İkiniz de yan yana gelin, öyle yapalım.
Tamam.
Nisan da yanına.
One, two, three.
Oo. Bence Ece o biraz bence sen otur.
Bence Ece ile bu iş olmaz.
Göbekten daha kolaydı.
En iyisi e, üzerine oturarak olsa.
Bence e, Furkan'la otursun, ben de üzerine atlayarak tek tek.
Bence şöyle olsun. Sırayla böyle patlatmayı deneyelim.
Deneyelim. Kim önce patlatırsa...
Heh, tamam. İlk önce ilk önce Ece denesin, sonra
Hayır. Hayır öyle patlatmayalım baba.
hayır, üzerine oturma.
Baba bence e, Furkan'la e, ablam...
Önce Ece patlatmayı denesin böyle bir.
Hayır.
Hayır. E, bence e,
Siz ikiniz göbek göbeğe.
Biz Furkan'la ikimiz göbek göbeği patlatsak.
ablama... Hayır ablamlar bence yere otursun, ondan sonra sırayla e, ben ablamın e, kucağına zıplayıp bir de Furkan'ın kucağına zıplayıp.
Bak biz oturalım Furkan'la. Bir Furkan da patlatmayı denesin oturarak, bir de ben de.
Evet öyle.
Dur Ece ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Hadi.
Evet arkadaşlar biz kararımızı verdik.
Bir.
Ece benim yine kucağıma girecek. Ve zıplayarak patlatmaya çalışacak.
Tamam, hadi bakalım.
One, two, hadi gel.
Bir. Şansıma geldi.
Çok çok hızlı otur.
Yine gel.
Olmadı.
Bu balon patlamıyor.
Hop diye otur. Al.
Bu benim balonumdu. Değil mi?
Çok hızlı.
Bu daha da sert baba.
Ece'nin balonuydu o.
Ama hayır, geri geri gelip hop diye zıpla.
Ece'nin balonu. Ece balonunu patlat hadi.
Hayır, öyle olmaz.
Ece az şişirdi ya. Ece bana çarpıyorsun.
İyice otur.
İyice otur Ece.
İğneyle patlatalım.
Hayır Ece. Tam zıpla. Hoppa. Ece gel gelip. Hayır.
Ya patlatamayayım.
Direkt otur.
Şansım.
Kucağına otur. Ama sen ayaklarını
Yere koyma babama
Yapamayacak.
göbek göbeği yapın Ece ile ablası.
Göbek. Tamam. Denediler ya.
One, two, three.
Biz Furkan'la.
Ama çok sert.
Böyle sırt sırta yapalım. Sen sırt sırt.
One, two, three.
Sırtımız acıyor ama.
E ama çok yavaş olmaz ki.
Göbek göbeğe. Bir, iki, üç.
Hoppa.
Biz Furkan'la patlatırız bence ya.
Tamam.
Tamam. Hadi Furkan'la bir kere yapsınlar, tamam mı Ece?
Bir, iki, üç. Gözlüğünü çıkar. Bir, iki, üç.
Ben, ben öleceğim.
İstersen ben de yapayım.
Olmadı.
Evet şimdi Ece oturak.
Herkesin iki kere şansı.
Ece koltuğun üstüne çıkıp da oturabilirsin.
Ece patlatamazsa ben patlatacağım.
Sandalyede yap.
Ben patlatamazsam Furkan patlatacak.
Ece koltuğun üstüne çık, ondan sonra otur.
One, two, three.
Olmadı, bir daha.
One, two, three.
Oley!
Aferin arkadaşlar.
Bravo!
Çok yumuşak olduğu için ve çok fazla şişirilmediği için biz Furkan'la göbek göbeği patlatamadık. En son ben oturdum. Sonra Ece denedi.
Yavaş yavaş.
Ece patlatamazsa ben patlatacaktım. Ben patlatamazsam Furkan patlatacaktı ama Ece patlattı bile. O zaman arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.